Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Bir Clio 4 aracımıza aynalar dahil gizli montaj Amerikan Park yaptık. Kaput açmadan yaptık Amerikan Park montajımızı. Kaput altında hiçbir oynama, soket diplerinde hiçbir kesme biçme, hiçbir şey yok. Flaş açamıyorum şu an. Telefonumun şarjı az olduğu için. Aynalara da yaptık. Aktif aynalarda. Aynalara yaparken kapı aralarından vesaire hiçbir şekilde kablo geçmedi. Kapı döşemesi veya ayna sökülmedi. Amerikan parkları bir çalıştıralım, onları da görün. Amerikan parkları açar mısın? Aynalar dahil şu an çalışıyor arkadaşlar. Çalışma sisteminden hiç bahsetmiyorum zaten artık. Herkes biliyor onu. Murat arkadaşıma hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklama bölümünde WhatsApp mesaj numarası bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.